Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna sıratana ve siyamana ve kıraatena ve rükû'ana ve sucudena ve ektub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikni ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Bugünkü vaaz-ı nasihatımızı Fatiha suresiyle açmış bulunmaktayız. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Onun sevgili Resulü, Habibi, Edibi, dostu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Bizler Hazreti Muhammed'in ümmeti olarak ona salat ederiz, selam ederiz, ona dua ederiz. Ondan da kıyamet gününde Livaül Hamd sancağı altında toplanmayı, onunla beraber haşrolmayı, o Livaül Hamd sancağının gölgesinde cehennem azabından uzak, cennete yakın bir konumda olmayı niyaz ederiz Allahu Teala'dan. Onun için Hazreti Peygamber'in dostluğu, Hazreti Peygamber'in yanındaşlığı, yandaşlığı, Hazreti Peygamber'in yanında olmak bizi her zaman için cennetine, cemaline Allah'ın yakın eyler. Allah'ın Kur'an'ına sımsıkı sarılan, Kur'an'ın uygulayıcısı, yolunu yolumuz bildiğimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı Kur'an'ın yürüyen uygulayıcısı olan Hazreti Peygamber'i her konuşmanın, her sohbetin, her vaaz-ı nasihatın başında anmak, onun tebliğ ettiği dine sımsıkı sarılmanın bir gereği olmalıdır. Biz Kur'an'ı bir ışık, bir rehber, Kur'an'ı uygulanması, dünya hayatında uygulanması gereken bir kitap olarak görürken, Hazreti Peygamber'in hayatını da, Hazreti Peygamber'in yapmış olduğu sünnetleri de kendimize aynı şekilde rehber edinmeliyiz. Çünkü peygambersiz bir Kur'an, Hazreti Muhammed'siz bir İslam asla ve asla İslam olma özelliğini taşımayacaktır. Bunu ne iddia eden var, ne de iddia etmeye yeltenen, ona cüret eden, ona cesaret eden var. Ancak yeri gelmişken konumuz olmamasına rağmen küçük bir girizgah ile o konuda şunu da 1400 yıllık bir İslam tarihi açısından değerlendirerek onu o tarihi süzgecimizden geçirerek söyleyelim ki Hazreti Peygamber'i Kur'an'ın dışına atmak, İslam'ın dışına atmak direkt olarak, söz olarak söylenmese bile fiil olarak, iş ve işlem olarak, anlam olarak söylenmeye çalışılırsa cemaat-i Müslümin hepimiz bundan uzak duralım. Çünkü sünnetsiz, Hazreti Peygamber'in sünneti olmadan ne Kur'an'ı tam anlayabiliriz, ne namazımızı tam kılabiliriz ki Ramazan ayındayız, ne de orucumuzu nasıl tutacağımızı bilebiliriz. O halde peygambersiz din, Hazreti Peygambersiz İslam olmamıştır, olmayacaktır da. O peygamber ki Nur Dağı'nda, Cebel-i Rahme'de 610 yılında miladi olarak benim bir Allah'ım olmalı, beni bir yaradan olmalı diyerek tefekkür alemine daldığı sırada alemlerin var edicisi, alemlerin yaradanı Allah ona peygamberlik vazifesini yüklemiş ve o yüklemiş olduğu vazife doğrultusunda İslam'ı Müslümanlara öyle tebliğ etmiş ki, öyle anlatmış ki, öyle yaşamış ki, o yaşamış olduğu din kısa zamanda Arap Yarımadası'nı geçmiş, biz Türklerin de mensubu olduğu diğer milletlerin Kanlarına, damarlarına, akıllarına, fikirlerine, hayatlarının her bir safhasına girmiş. O sayede de dünyanın şu anda bile ki en gelişmiş, en yüksek nüfusa sahip orandayız aşağı yukarı. Dünya nüfusunun yaklaşık üçte birini Müslüman alemi oluşturmakta. Eksiğimizle, kusurumuzla, hatamızla, sevabımızla Allah'a ve peygamberine inanan yaklaşık 1,5-2 milyara yakın Müslüman insanın içerisindeyiz. Bir kavramı izah edebilmek için, kavrama anlam verebilmek için onu diğerlerinden ayıran vasıfları bilmemiz gerekiyor. Bunu en güzel şekilde, yani biz İslam'ı nasıl tarif edeceğiz? İslam'ı nasıl aktaracağız? İslam'ı nasıl anlayacağız? Bakın önce biz İslam'ı nasıl anlayacağız? Çünkü bir kişi İslam'ı anlamadan yaşayamaz. Yaşamadan aktaramaz. Şimdi biz hep şöyle düşünüyoruz. Bazen de bu deyim kullanılır. Kendi başına Müslümanlık diye bir deyim kullanılır, değil mi? Mesela zaman zaman bunu birbirimize kullanırız. İşte mesela bir çay içiyordur kahvede, yanına yanaşılır. Sen kendine Müslümansın. Yani seninle beraber biz de içelim denilir ya. Kendi başına Müslümanlık diye bir tarif yok. Bunu hepimiz bilmeliyiz bak. Çok önemli konu. Birazdan konu gelecek bak, sol taraftaki gençlerimize gelecek. Değil mi? Anneleriyle, babalarıyla ellerinden tutmuşlar, buraya gelmişler. Burada namaz kılıyorlar, namaz kılmayı öğreniyorlar. İşte Müslümanlık, yani İslam, yani din önce anlaşılacak. Anlayacaksın İslam'ı. İslam ne demektir? Müslüman ne demektir? İslam nasıl olunur? Müslüman nasıl olunur? Hani Roger Brad için söylenir ya, Müslüman olmuş Fransalı, ünlü sosyolog, bir sürü kitap yazmış İslam'la ilgili. Bir gün Türkiye'ye gelmiş. Bir hikaye de olabilir, doğru da olabilir. Ama mantıklı. Türkiye'ye gitmiş, havalimanına inmiş, orada basın mensubu soruyor basın mensupları. Efendim, Müslüman dünyayı nasıl buldunuz diyor. Siz diyor ki ünlü sosyologsunuz. Nasıl buldunuz İslam dünyasını? O da diyor ki iyi ki Müslüman olmadan önce diyor, bakın dikkat edin. İyi ki Müslüman olmadan önce Müslüman ülkelere gelmemişim diyor. Ne demek istiyor? Yani ben sizi görseydim Müslüman olamazdım demek istiyor.
Demek ki bizim onların karşısına çıkan, işte denilen kişinin karşısına çıkan Müslümanlar gerçekten İslam'ı anlamış insanlar değillermiş. Gerçekten Müslüman olmuş insanlar değillermiş ki etraflarına ışık saçmamışlar. Bir nur olmamışlar. Hazreti Peygamber'in nur dağından Allahu Teala'dan İkra bismi rabbikellezî halak diyerek aldığı o ayet ile dünyayı aydınlatmasını örnek alamamışız. Biz İslam'ı iyi anlamamız lazım. Anlayalım ki iyi yaşayalım. Peki nedir İslam? Sil kökünden geliyor bakın. Selime, sil. Teslim olmak da bunun gibi. Barış. Barış anlamı da var. Teslim olmak. Müslüman Allah'a teslim olandır. Kısa, öz, net tarifi bu. Barış dinidir diyoruz değil mi bakın? İslam barış olmaktır. Bizim tarihimiz Hazreti Peygamber'den başlayarak ta bugüne kadar gelen tarihimizi iyi inceleyin, iyi irdeleyin. Tarafsız gözle bakın. Bırakın bizim gibi kendi tarihimiz açısından bakmayın. Tarihimize baktığımızda bizim tarihimizde yıkım yoktur. Bizim tarihimizde zulüm yoktur. Bizim tarihimizde adaletsizlik yoktur. Münferit olaylar olur. İslam'a dayalı zulüm yoktur. Müslümanlığa dayalı işkence yoktur. Biz savaşlarda bile savaşın kuralını koymuş insanlarız. Hazreti Peygamber vasıtasıyla. O halde İslam bugün dahi 1400 yıl geçmiş. İlelebet yaşayacak, ebed yaşayacak. Kıyamete dek yaşayacak. Tereddütsüz yaşayacak. Çünkü inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. O Kur'an'ı biz indirdik ve o Kur'an'ın koruyucusu da biz olacağız. Allah'tan başka büyük, Allah'tan büyük koruyucu olur mu? Olmaz. Allah'ın koruması altında bir dinden bahsediyoruz. O halde İslam, Müslüman aynı Hazreti Peygamber gibi peygambere benzeyerek, benzemeye çalışarak en azından kendi nurunu etrafına yayan insan olmalıdır. O barışı, o adaleti, o iyiliği, yardımsever. Biz biraz sonra madde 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 geçeceğiz mümkün mertebe. Sahura girinceye kadar değil tabii. Sahur maddesine gelinceye kadar. <clears throat> Biz Müslüman olabilmek için İslam'ı iyi araştırmalıyız. İslam'ı bilmeliyiz. Kur'an'ı okumalıyız. Ramazan ayındayız. Kur'an ayındayız. Rahmet ayındayız. O halde biz Kur'an'ı okumalıyız. Kur'an'ı anlamıyla beraber okumalıyız. Kur'an'ı okuyanları dinlemeliyiz. Kur'an'ı anlatanlara yandaş